Gece fısıldıyor, bir yaratık karanlığın içinde süzülüyor. Bu yaratık, gecenin sessizliğinde avını arayan bir baykuş. Gölgesi mehtaplı orman zeminine düşüyor, sessizce ve dikkatlice. Altın lambalar gibi parlayan büyük gözleri çalılıkları tarıyor, her hareketi izliyor. Burası baykuşun, gecenin sessiz ve gizemli avcısının bölgesi. Her şey onun kontrolü altında. Baykuşlar yüzyıllardır insanlığın ilgisini çekmiştir. Onlar tarih boyunca birçok kültürde önemli bir yer tutmuştur. Gece alışkanlıkları ve ürkütücü ötüşleri onları kültürler arası folklor ve efsanelere yerleştirmiştir. Bu ötüşler gecenin sessizliğini bozar. Bazıları onları kehanet, bazıları ise bilgeliğin sembolü olarak görür. Her kültürde farklı anlamlar yüklenmiştir. Ama kesin olan bir şey var. Baykuşlar, gece besin zincirinin tepesindeki nişlerine mükemmel şekilde adapte olmuş, inanılmaz derecede etkili avcılardır. Onlar, gecenin ustalarıdır. Bu olağanüstü gece yaratıklarının ardındaki sırları keşfederek, onları böylesine müthiş avcılar yapan adaptasyonları araştırarak, baykuşların büyüleyici dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Onların dünyasını daha yakından tanıyalım. Olağanüstü görme yetilerinden sessiz uçuşlarına kadar, bu olağanüstü gece yaratıklarının ardındaki sır perdesini aralayacağız. Onların gizemli dünyasına adım atacağız. Bir baykuşun bakışları büyüleyicidir. İri, öne bakan gözleri eski sırları saklıyor gibi görünür. Bu gözler sadece gösteriş için değildir. Düşük ışık koşullarında avlanmak için baykuşun en önemli aracıdır. Yuvarlak olan insan gözlerinin aksine baykuşların gözleri boru şeklindedir. Bu şekil daha büyük lenslere ve retinaya olanak tanır ve toplayabilecekleri ışık miktarını en üst düzeye çıkarır. Aslında baykuşlar, loş ışıkta insanlardan yüz kat daha iyi görebilirler. Ancak görsel yetenekleri burada bitmiyor. Baykuşlar başlarını her iki yönde de inanılmaz bir şekilde iki yüz yetmiş derece döndürebilirler. Bu inanılmaz esneklik, vücutlarını hareket ettirmeden çevrelerini taramalarına olanak tanır ve avlarını uyarabilecek istenmeyen gürültülerden kaçınırlar. Varlığı çok geç olana kadar tamamen bilinmeyen, havada süzülen bir avcı hayal edin. Bu, bir baykuşun uçuşunun gerçeğidir. Kanatları üzerlerinden geçen havanın sesini boğacak şekilde özel olarak tasarlanmıştır. Kanatlarının ön kenarındaki tüyler, hava akışını daha küçük, daha sessiz akıntılara bölerek bir tarak gibi tırtıklıdır.
Tüylerinin arka kenarları yumuşak liflerle saçaklıdır. Bu da gürültüyü daha da azaltır ve sessiz, neredeyse hayalet bir varlık yaratır. Bu sessiz uçuş, baykuşların avlanma başarısı için çok önemlidir. Genellikle fareler ve tarla fareleri gibi küçük memeliler olan avları, tehlikeyi tespit etmek için büyük ölçüde işitme duyularına güvenirler. Baykuşun sessiz yaklaşımı çok geç olana kadar onları yukarıdan gelen tehdide karşı duyarsız kılar. Bu, baykuşların avlanma yeteneklerini mükemmelleştirmelerini sağlar. Dördüncü bölüm, Karanlıkta gören kulaklar. Baykuşlar görme yetenekleriyle ünlü olabilirler, ancak işitme duyuları da aynı derecede etkileyicidir. Kulakları başlarında asimetrik olarak, biri diğerinden biraz daha yüksekte konumlandırılmıştır. Bu benzersiz konfigürasyon, seslerin yerini inanılmaz bir doğrulukla belirlemelerini sağlar. Neredeyse tamamen karanlıkta, çalılıklarda hışırdayan küçük bir yaratığı bulmaya çalıştığınızı hayal edin. Bu, baykuşların olağanüstü işitme duyuları sayesinde kolayca üstesinden geldikleri bir zorluktur. En ufak bir hışırtı, gıcırtı veya hareket, avlarının yerini tespit etmek için yeterlidir. Bu işitsel keskinlik, baykuşun yüz diskleriyle daha da geliştirilir. Bu tüyler, bir uydu anteni gibi davranarak ses dalgalarını kulaklarına yönlendirir ve en hafif sesleri bile yükseltir. Beşinci bölüm, Av Sessizliğin Senfonisi. İnanılmaz adaptasyonlarıyla baykuşlar pusunun ustalarıdır. Yüksek bir noktada sessizce tünerler, keskin gözleri ve kulakları herhangi bir hareket belirtisi için karanlığı tarar. Bir hedef tespit edildiğinde baykuş kendini havaya fırlatır, sessiz kanatları onu ölümcül bir isabetle avına doğru taşır. Keskin pençeleri, güçlü ve hassas, avını kavrar, avı hızlı ve etkili bir şekilde sonlandırır. Tespitten yakalamaya kadar tüm süreç, baykuşun gizlilik ve hassasiyet ustalığının bir kanıtıdır. Gece avcıları olarak rollerine mükemmel şekilde adapte olmuş sessiz gücün somut örneğidirler. Altıncı bölüm, Baykuş, Bilgelik ve Gizem Sembolü. Tarih boyunca baykuşlar mitolojide, folklorda ve insan hayal gücünde önemli bir yere sahip olmuştur. Onların varlığı birçok efsane ve hikayeye ilham kaynağı olmuştur. Gece alışkanlıkları ve ürkütücü ötüşleri bu yaratıklarla ilişkilendirilen zengin bir sembolizm yelpazesine yol açan bir hayranlık ve korku karışımına ilham vermiştir. Bu nedenle baykuşlar her zaman gizemli ve büyüleyici bulunmuştur. Birçok kültürde baykuşlar bilgelik ve bilginin sembolü olarak görülür. Onların sessiz ve dikkatli doğası, derin bir anlayışın işareti olarak kabul edilir. Genellikle delici ve anlayışlı olarak algılanan büyük gözleri, onların basiret ve sıradanlığın perdesinin ötesini görme yeteneğiyle ilişkilendirilmelerine yol açmıştır.
Bu gözler, onların her şeyi görebilen varlıklar olarak algılanmasına neden olmuştur. Bununla birlikte baykuşlar aynı zamanda gecenin gizemlerini de somutlaştırır. Onların sessiz uçuşları ve geceye özgü varlıkları, karanlığın sırlarını temsil eder. Bazı kültürlerde yaklaşan kıyametin veya dönüşümün habercisi olarak görülürler. Ötüşleri yaklaşan kıyamet veya dönüşümün sinyalini verir. Bu ötüşler genellikle bir uyarı olarak kabul edilir. Ölüm ve yeraltı dünyasıyla olan ilişkileri gizemli auralarına katkıda bulunur. Baykuşlar bu nedenle hem bilgelik hem de gizem sembolü olarak kalmaya devam eder. yedinci Bölüm Gecenin Ustaları. Güneş ufkun altına indiğinde ve karanlık toprağı sardığında baykuşlar uyanır. Dünyaları gecenin sesleriyle sadece onların çözebileceği hışırtıların, gıcırtıların ve fısıltıların bir senfonisiyle canlanır. Eski ormanların derinliklerinden banliyö arka bahçelerine kadar baykuşlar hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyor. Karanlığın örtüsü altında ortaya çıkan gizli harikaların, gece alemlerine mükemmel şekilde adapte olmuş zarafet ve güç yaratıklarının hatırlatıcılarıdır. Binlerce yıllık evrim boyunca bilenmiş geceye hakimiyetleri, doğal seçilimin gücünün bir kanıtıdır. Bir dahaki sefere gecede yankılanan ürkütücü bir baykuş ötüşü duyduğunuzda, sesin ardındaki olağanüstü yaratığı hatırlayın. Karanlığın gerçek bir ustası.